Getiririm.
Ay iyi akıl ettin. Sabahtan beri bir tostla duruyorum.
Heh, afiyet olsun.
Filiz mi yaptı bunları?
Yok, Hacer ablam. Ya korkma ye. Tutturmuş senin onu istemediğini. Zor ikna ettim kalmaya.
Şimdi yanına inmiyorum diye tavır yapıyorum sanır. Yataktan kalkamıyor. Doktor kesin istirahat dedi de.
İnanmıyor ki.
Ne?
Aman boş ver. Sen iç çorbanı. Heh. Oh.
Evet evet. Ben güler yüzlü, tatlı dilli, en şirin halimle geçerim karşısına, anlatırım olup biteni.
Ya bence hiç söyleme. Babanın 10 milyon dolar kredi borcu varken bir tatsızlık olmasın.
O da doğru.
Hem zaten bir daha ne zaman gidecekler?
Haklısın.
Oh. Belgeciğim ne kadar güzel yemek yiyorsun.
Sen de Hulusi. Mesela bir Rus salatası yiyişin var senin iştahla.
Aa, hakikaten bayılırım ha. Ama bıraktım. Bundan sonra Rus salatası yok. Hatta sadece Rus salatası değil, gavur da salatasını da ağzıma sürmem. Benim için bir tek sen varsın Belgin. Bir tek sen varsın.
Cidden götürecek misin beni her doğum günümde o eve eskisi gibi?
Söz. Bak görürsün hemen yarın adam gönderip temizlettireceğim aşk yuvamızı. Başka bir isteğin Belgin'cim?
Var ama senin o konuda yapabileceğin bir şey yok Hulusi. Ben o işin çaresine tek başıma bakacağım.
Hangi iş?
Boş ver.
Kasten mi çıkardın yangını?
Ne?
Yangını diyorum, yangını.
Niye yapayım bunu?
Ne bileyim. Belki de ne yapacağını bilemedin. Bir an yanlış bir şey yaptığını farkına vardın. Nasıl yırtarım bu işten diye düşünürken aklına yangın çıkarmak geldi. Kim bilir, belki de bir mumu devirdin.
Cidden bir düğmen olsa bassam kapansan şu anda.
Ne yani, olamaz mı böyle bir şey? Belki amacın buydu. Ve yangın çıkararak da amacına ulaştın.
Evet ulaştım.
Bak işte itiraf ettin.
Amacım seninle ateşli bir gece geçirmekti.
Ne?
Ve de başardım. Devirdim mumu, her yeri ateşler sardı. Canımızı zor kurtardık. Ama neticede hayatımızın en ateşli gecesi oldu. Ben de amacıma ulaştım. Tamam mı? İçin rahatladı mı?
Eve gidene kadar benimle tek kelime konuşma Tarık.
<laughs> Memnuniyetle.
Sana tek kelime konuşma dedim. Hala konuşuyorsun bak. Ne laf anlamaz şeysin sen? Ah, Tarık, Tarık, Tarık.
Söyle Nazım. Söyle hayatımın tek kadını.
Doğru söylüyorsun değil mi? Hayatının tek kadını benim.
Yalanım varsa şuradan şuraya gidemeyeyim Nazım.
Peki ya anne?
Annem de kimmiş?
Belgin Tekelioğlu.
Geçeceksin onu bir kalem. Sana olan aşkımı kabul edemeyen beni de reddetmiş demektir. Seni dünyadaki her şeyden, herkesten çok seviyorum. Duydun mu anne? Herkesten.
Ah! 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 Ay!
Günaydın hayatım.
Hulusi,
Söyle canım, emret bir tanem.
ben gece seni aynı bu pozisyonda bırakmıştım.
Bıraktığın gibi duruyorum işte. Bundan sonra böyle hayatım.
Yatmadın mı sen hiç?
Hayır. Gözlerimi ayıramadım senden. Ayıramadım. Ayrılamadılar. Bir isteğin var mı?
Var, tost.
Derhal.
İyi pişsin.
En iyisini pişirmezsem bana da Hulusi Tekelioğlu demesinler.
İyi, bu seni bir süre oyalar. Eh Tarık, sabah oldu. Bu sefer de açma da telefonunu, bak ne oluyor.
Kızım, Nazım, nasıl özledim seni. Oh, artık uyuyabilirim.
Gece uyumadın mı sen?
Seni bekledik.
Ya arayıp merak etmeyin yoldayız diye haber verdim ya.
Ümit söyledi ama uyku tutmadı işte. Uyumak için tam 5 milyon tane saydım, fayda etmedi.
Koyun.
Hayır. Dolar.
Ne?
Sorarsın kardeşine, anlatır.
Ama şimdi soramayacağım. Çünkü ölüyorum uykusuzluktan.
Benden bir isteğiniz yoksa gidip yatacağım biraz Naz Hanım.
Baba bizim evin yangın sigortası var değil mi?
Var.
Hı. Tamam gidebilirsin.
Ha?
Ah anne ah! Tam her şey yoluna girmek üzereydi. O odanın kapısından bir çıktın.
Tarık!
Anne?
Ay inanmıyorum. Ay tesadüfün bu kadarı. Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var burada?
E biliyorsun biz babanla sık sık geliriz buraya.
Hani babam kayıptı?
Belgin teyze?
Ah! İnanmıyorum. Milyonlarca yer varken sen tut aynı mekanda buluş. Yok bu işaret. Demek ki bu özel ve güzel günü birlikte geçireceğiz.
Ah anne ah!
Ah Tarık. Hala açma sen telefonu. Delireceğim bile bile açma. Bunu da yaptırdın ya şimdi bana.
Ah Tarık ah. Şu halimize bak. Uyu Naz. Uyu biraz toparlan. Kıpırdayacak halin yok. Alo.
Alo Naz.
Efendim.
Nasılsın yavrum? Alo.
Alo.
Naz kızım benim Belgin teyzen.